Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Aynı günün ikinci videosunun başlangıcını yapmış oluyorum. Yani ayın yirmi ikisi. Kuşlarımız aşağı inmek bilmiyor. Ama neden? Dişi döneğimiz ne yapıyor? Oh baby baby yapıyor. Güzel. Arap niye konmuyorsun oğlum? Lan kaçak mısın yoksa? Bakayım. Ayağını görseydim iyiydi. Tamam, değilmiş kaçak. Şöyle bir durun bakalım. Hadi. Benim de bir canım var. Ben de insanım. Hadi. Evet arkadaşlar. Hala kuşlarımız uçuyor. Ve sağa sola atıyor. Neden? Bu e, çılgın uçuşlarının sebebi ne olabilir? Islık çalmıyorum. Sopa sallamıyorum. Bir elim cebimde, bir elimde telefon. Ama bunlar niye böyle bir şey yapıyorlar? Az sonra. Gel. Ben gel diyorum ama onlar gelmekle gitmek arasında kararsızlar. Ne oldu? Aferin, söz dinleyin böyle. He. Ve döneğimiz. O da geldi. Sağda solda kim var? Hadi yandakiler sayılmıyor. Dört tane var. Başka gelmeyen var mı? Yok. O zaman kuşlarımızın neden böyle hopur hopur hopladıklarını gösterebilirim. Evet arkadaşlar. Yarın yirmi üç Nisan. Bugünden bayrağımızı astık. Dalgalanıyor. Ee, Bonciri neredesin? Bonciri'yi yakaladıktan sonra aşağı indiydim. Ama aşağı inmeden önce dışarıya salma kuş bıraktım. Alttan bir kuş geldi. Sabuni baska. Ee, Tuncay Tüntaş kanalımız oraya yukarıya konduydu. Beklemedim onu, gittim. Bayrağımı aldım geldim. Bu arada e, serbest bıraktıklarıma banyo suyu da verdim. Banyolarını da yaptılar. Nasibimse zaten bir yere gitmez dedim. Çatıya çıktığımda burada kuşların arasında yanında olur dedim. Kuşların arasında yaboz gelmiş bir tane cikcik. Ama o da gitti. Rüzgar çıktı.
Rüzgar e, yeni başladı arkadaşlar. Ama Tuncay Tüntaş kanalının üstünde gelen konan kaçak. Aa, oradan bir şey geliyor. Beyaz geliyor. Gel gel. Aa, geldi, bir şey geldi. Geldi vallahi geldi. Gel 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 gel. Lan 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 lan. Oha. Vallahi süper bir şey geldi. Ana dur. Kümesi de aç. Bu bizim eski Susami baskaya benziyor diyeceğim ama o gideli çok oldu ya. O rahmetli olmuştu. Gel gel. İnşallah bayrağımızdan ürkmezsin. Çok sallanıyor şu an. Sökme şansım yok. Bağladım. Hadi. Daha önce buraya çok konuyordunuz. Ne oldu? Ha, burada yem de var. Gel. Bak. Aşağıya yem atmamam lazım. Çatıya inmemeleri lazım. Evet, bayrağımız çok güzel dalgalanıyor ama ben mecburen şöyle bir yan konuma getirmek zorundayım arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Söküp atmıyorum. Yan asmış oldum. Evet. Kaçağımız oradan bize bakıyor ve kalkıp gelecek. Şimdi geliyor. Evet, çok güzel. Bu bizim eski kuş değil. O garantiye bindi. Rabbim gönderiyor ya. Maşallah, subhanallah. Çok tatlı bir şey. Ay, ben yerim bunu. Korsan göz. Gel. Hiç uğraşmayacağım seninle. Neden de? Kapıyı açacağım. Gir içeri. Lan lan lan. Altını arkadan çıkın. Evet. Çok güzel. Arkadan çıkın. Kümesin kapısını açtık. Hadi. Kaçağımız nerede? İşte burada. Geldi. Çok tatlı. Doğru kümesi. Aferin. Aferin sana. Ya var ya sen çok, çok tatlısın. Dur dur. Kaçmamanı garantiliyim. Hop. Ay. Var ya. Şu benim e, kül kaçırdığım dolapçılar vardı. Onları kaçırdığımda çok üzüldüm de bu beni neşelendirdi biraz ya. Korsansın morsansın ama çok tatlı bir şeysin. Ayağında da değişik bir şey takılı arkadaşlar. O değil de bizim yemliğin içine bakar mısınız? Bir saniye durdurayım. Evet arkadaşlar.
Kaçağımız şu an emin ellerde. Şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bu kuşun e, bu kanadı bantlı değilmiş. Tek kanat bantlanmış. Sol kanadı bantlıydı. Aynı şekilde bu boncirinin de sol kanadı bantlıydı. Tek kanadı bantlıydı. Muhtemelen aynı kümesten serbest bırakılmış olma ihtimalleri çok yüksek. İkisinde de bulgular aynı. Biri dişi, biri erkek. Eş mi yapsam bunları? Atayım hemen balkona. Bakıcı yapayım. Kısa gaga. Bunun gagası da normal. Gerçi o erkek. Onu da şu Nudi ile eş yapsam, Bursa'yı satsam. Uuu, kafalar zehir. Hemen başladı. İyi ki yeni bir kuş gelmesin. Bu arada arkadaşlar bayrağımı tekrardan, bayrağımızı tekrardan astım. Zaten bir ipini çözdüydüm. Hemen tekrardan diğer şey yaptım, taktım. Kaçağımız içeri mi girdi gene? Ay maşallah. Ay tatlım benim. Daha zoomlamıyor mu? Daha fazla zoomlayamıyoruz. Yerdeki kasada yavrumuz var. Muz baska ile sabuni baskanın yavrusu. Aşağıda da var bir yavrusu. Ee, iki taneden birini buraya çıkardıydım. üçe iki e, saz veriyor. Yanlış görmediysem. Aha bir dolapçı diyeceğim ama değil. Mavi mardin bu. Kuşlar da bayağı yıkandı. Bakar mı? Bakmaz bence. Aynen. Hiç kuş kaldırmaya gerek yok. Neyse arkadaşlar. Beklemeye devam. Daha sekiz dakika olmuş ya. Çatıya çık, goy goy yap, muhabbet et, sohbet et derken o arada bir de kaçak geldi. Süper hızlı bir kaçak ve sekiz dakika. Valla Guinness Rekorlar kitabına girecek bir şey olmuş oldu. Kapı gıcırdama. Bir şey konuşuyorum şurada. Allah Allah. Siz ne yapıyorsunuz ya? Belki üçüncü kaçağımız gelecek bugüne ait. Allah Allah. Hazır fırsat bulmuşken çekim yapayım. Heh, bir kaçak daha geldi arkadaşlar. Buyurun, dolapçı. Aa, çok güzel bir dolapçı geldi arkadaşlar. Gel. Nereden düştün sen? Hoş geldin. Bu da suya giriyor. Suyumuz kirlenmiş. Hey, ne hale girdiniz de kirlettiniz bu kadar be. Neyse. Bir müddet bekleteyim. Beklemeye devam diyelim. Bakalım gün neyi getirecek. Olmazsa kapanış yaparım tekrardan.
Arkadaşlar bir adet yaboz geldi. Yabozu yakalamaya çalışacağım. Ayağına ip dolanmış. Kaçma oğlum, kaçma oğlum. Şöyle şu tarafa doğru gelirsen ben de arkadan sana kepçeyi vururum. İnşallah vururum. Kalktı mı? Kalktı. Kalkmasa şaşardım. Hep güvercin yakalayacak değiliz de. Gerçi sen de güvercinsin de. Aha kümese bile girer la bu. Nereye gitti? Tamam, pal baskıyla şeyi karıştırdım ha. Bak elime gel, elime gel, gel. Aa içeri girdi. Keşke kapının önüne demir olmasaydı. Ya kuş içeride. Yaboz hala içeride. Şimdi çıktı ya. O demiri alsam buraya indiriyordum ya. Gel hadi gel. Kepçe de burada arkadaşlar. Kepçeyi de buraya getirdim. Gel. Kepçeye doğru gelsin. Bir sesler geliyor ama. Ay ben bunu elimle bile yakalarım ya bu açlıkta, bu grupta. Vallahi yakaladım. Kepçeye gerek kalmadan. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ayağına ip dolanmış. Ve ipten kurtarma operasyonu başlasın. Bu neydi ya? Telefonumuzu şöyle koyalım. Tüyü de maşallah çok yumuşakmış. Güzel. Ee, Rabbim iki tane kaçak gönderdi. Bir tane de muhtaç kuşunu gönderdi. Yardım etmezsek olmaz. Şükrümüzü gösterelim.
Dur. Karga da geldi. Karga geldi. Anam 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 anam. <clears throat> Aa, kameranın önüne geçtim. İyi güzel yeni dolanmış. Parmağında boğma ya da sıkıştırma yok. Çok güzel. Dur tatlım dur. Dur dur. Şu iki tane parmağını felaket dolamış arkadaşlar. Oo, parmağın biri sakat duruyor. Dur tatlım dur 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 dur. Yanlış ipi çekip de sıkıştırmak istemiyorum iyice. Gözüm de görmüyor da. Ha, tozluk paçaymış arkadaşlar yaboz bir de. Evet, kaldı bir parmak. Bir parmağı kaldı. Evet arkadaşlar. İpten arınmış bir yabozumuz. Ayak tertemiz oldu. Tozluk paça. Lan yoksa dolapçı falan mısın sen ya? Kaçmadın da ya. Serap geldi. Evet arkadaşlar. Bu çekimim de bu kadar olsun. Ee, bir kaçak yakaladık. Bir tane de canlının rahatını sağladık. Öyle diyeyim. Parmaklarını kurtardık. Bu çekimimizi de böylece tamamlamış olalım. Neyse arkadaşlar. Kuşumuzun ayağını ipten kurtardık. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bu çekim de bu kadar olsun. Görüşmek üzere.